Vilnius gezimizi bir gün daha uzattık. Son gün için tren istasyonuna oldukça yakın olan bir hostele geçiyoruz. Hedefimizde Trakai'ye gitmek var. Tren ile yarım saat süren yol için istasyona gidiyoruz. Biletimizi internetten aldık. Trenimize binip güzel bir yolculuğa başlıyoruz. TRAKAİ, Litvanya'nın başkenti Vilnius'a 28 kilometre güneybatısında yer alan küçücük ama inanılmaz güzelliği nedeniyle oldukça popüler. Geçmişte Litvanya Büyük Dükalığı'nın merkezi olan yerleşim göllerle çevrili bir alanda. UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan TRAKAİ, Tarihi Ulusal Parkı'nın ortasında yer alıyor. 8200 hektar alanı kaplayan Ulusal Park'ta 30'dan fazla göl bulunuyor. Ve bizi getiren trenimiz cennetten bir köşeye daha bıraktı. Şimdi burada göllerin etrafında dolanacağız. Merkeze doğru ilerleyeceğiz. Daha yolun başlangıcındayız. TRAKAİ bize enfes manzaralar sunuyor. İleriye doğru devam ediyoruz.
Evet, burası da çikolata müzesi. Bakalım içeride neler var. Evet. İki kıyının birbirine yaklaştığı taraflara geldik. Burada gördüğünüz gibi deniz kenarı bu tarafa doğru ilerliyor. Biz de şimdi denizin kenarına doğru bir gidelim. Evet, buralarda bot kiralayıp böyle bir tur da atabilirsiniz. Herhangi bir fiyat belirtmemişler ama şuradan size tabelayı göstereyim. Evet, 8 numaralı yarış teknemizle böyle adada bir tur atmaya başladık. Vahide Hanım buradalar.
Evet.
Ahmet Beyler de buradalar. Böyle ayaklar çalışıyor canavar gibi. Yavaş yavaş gidelim. İskeleyi karıştırmayız değil mi? Arkaya bir bak da.
Karıştırmayız herhalde.
Evet, gördüğünüz gibi gölde yüzecekler mi, güneşlenecekler mi bilemiyorum ama yüzenler de herhalde var ki.
Atlayacaklar diye bekledik. Evet.
Evet, atladı.
Hoppa.
Demek ki yüzen varmış.
Dikkat edelim.
Evet, teknemizden indik. TRAKAİ içinde dolaşmaya devam ediyoruz. Evet, güneş enerjisiyle çalışan bir tekne. Evet, kaleye doğru yaklaşıyoruz. Sanırım adadan bir adaya daha geçmek zorunda kalacağız. Çünkü kalenin olduğu yer ve bir köprüyle daha geçiliyor. Etrafın muhteşem manzarasının seyrine doyum yok.
Kalenin burçlarından birine daha geldik. Ama sonunda olayı çözdüm. Buranın girişi 12 euroydu. Daha önce incelemiştim onu. Fakat bugün ayın son pazar günü olduğu için birçok yerde son pazar günü müzelerin girişleri, bu tür yerlerin girişleri ücretsiz oluyor. Biz de ona denk geldik. Artık güzel bir yemeği hak ettik. Bak 12 12 24 euro kazandık. Evet, kaleyi düşmanlardan korumak için etrafını su hendekleriyle dolduruyorlarmış ama bir de ayrıca böyle köprüleri var. Birçok tarihi filmde zaten bunları görüyorduk. Şimdi sultanımız kaleden içeri dalıyor. Evet. Kalenin içine geldik. Biraz sonra bu yukarıya kadar tırmanacağız. Evet, bodrum katındayız. Evet, kaleden ayrılıyoruz. Kalenin ardından kara bulutlar belirdi. Üstümüze mi geliyor? Geçip gitti mi bilemeyeceğiz. Yolda yakalarsa bizi ardımızdan yağmuru yeriz. Hava sıcak. Haydi bakalım.
Evet, beklediğimiz yağmur hemen geldi ama biz onun öncesinde buranın meşhur lokantalarından birine dalmıştık zaten. Yağmurun az öncesi kendimizi buraya atıp buranın meşhur böreğinden yedik. Aynen dediğim gibi kale bugün ücretsizmiş. 24 avroyu oraya kaptırmadık. Bir güzel karnımızı doyurduk. Böyle ortalık iyi bir yağmur yağdı. Biz karnımızı doyurduk. Yağmur bitti. Haydi bakalım. Evet, hoşça kal TRAKAİ. Harika bir öğleden sonra yaşadık sayende. Ve tren yoluna, daha doğrusu tren garına az kaldı. Gidiyoruz.